Sakarya Keremali Yaylası'ndan kamp ve doğa tutkunu herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Görülmesi gereken gerçekten çok güzel. İstanbul'a çok fazla uzakta değil. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli kilometrelik bir yol var. Yaylanın son on kilometresi toprak stabil yol. Onun dışında asfalt yollar temiz, gayet güzel. Yani problem olmadan bu yolu çıkabilirsiniz aracınızda. Ama dediğim gibi zirveye tam ulaşamıyoruz. Şu an bulunduğum nokta patika başlangıç noktası. Bundan sonrasını yani aracınızla geliyorsanız eğer burada aracınızı bırakıp artık zirve, ben zirvede kamp yapacağım, zirvede kalacağım diyorsanız bu noktadan sonra artık bütün malzemenizi yükleyip ondan sonra yaklaşık bir, bir kilometre daha tırmanmanız gerekecek. Görüyorsunuz sis, aşırı sis var şu an. Görüş alanı bayağı bir kapandı. Arka tarafta gördüğünüz gibi sisler bayağı bir, yani şöyle göstereyim size. Bakın. Yani sis bu şekilde ve patikanın başlangıç noktası burası. Bizim, biz buraya kadar geldik. Yani normal taşlar falan olmasa, patika temiz olsa motorla gideceğiz ama bizim motorlarımız maxi scooter olduğu için yani alt kısımları alçak. Maalesef ki bize geçit vermiyor. Durum böyle. Zirve hoş güzel ama bu kadar malzemeyle <laughs> zirveye gitmek çok zor. Yani birkaç kişilik bir ekiple geleceksiniz. Ve malzemelerin ikiye bölünmesi gerekecek taşımak için. Şimdilik benden bu kadar. Daha güzel çekimler için beni takipte kalın. Allah'a ısmarladık.